Bugün günlerden cuma, sabah Gebze'den çıktım. Trip metreyi sıfırladım. Şu anda elli beş kilometre yol geldim. Burada bir akrabamda biraz dinlendim. Motoru böyle bu şekilde biraz abartarak yükledim. Valizli, carttı, curttu şöyle güzelce bağladım. Şu üç dört günlük bir geziye çıkıyorum. Dupnisa mağarası saat altıda kapanıyormuş. Sadece o mağara için yolumu üç yüz kilometre uzatmıştım. Çok merak ettiğim bir yerdi. Ama maalesef yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Tekirdağ merkeze doğru gideceğim. Ya da başka bir zaman çıkabilirim. As Şimdi ne diyor? Sola dönün diyor. Sola döndük. Şöyle dönsek şuradan şöyle geçsek. Ne diyorsun bu işe? Hop. Bir de şöyle yapsak. Bir de trafikten kendimi konuşmaya veremiyorum. Aha. yedi yüz iki ile beş yüz kilometre bir yol yaptım ve şimdi bin iki yüz küsür kilometrelik yol gideceğim. Şu an altmış dördüncü kilometredeymişim. Tam kapının önünde, garajın önünde bunu sıfırlamıştım. Bakalım yolculuk bittiğinde kaç kilometrede olacağım. Tek tek size yaşadıklarımı, deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Özür dilerim ya, yaya geçidi varmış. Vallahi görmedim ya. Hala biraz uykusuzluk ve yorgunluk var üstümde. Kendime bu rotayı oluştururken hem tarihi bir gezi, hem ormanlık dağlık yerler, hem de denize girebileyim, hem de ucuza konaklayabileyim ve güzel yemekler de yiyebileyim gibi düşünerek bayağı araştırarak oluşturdum. Bakalım ne olacak? Neler yaşayacağız, neler göreceğiz, kimlerle tanışacağız. <coughs> Önümüzde bin iki yüz kilometrelik bir macera var. Ben bir kamerayı kapatıyorum. Sonra tekrar açacağım. Biraz şu trafikten kurtulayım. Evet, yolculuğun yüz elli dördüncü kilometresindeyim ve altmış beş kilometrelik bir saatlik yolum kaldı. Şu an direkt Tekirdağ'a doğru gidiyorum. Burada bir, bir saattir duruyorum. Bayağı bir mola verdim. Yorulmuşum.
Evet, olabilir. Ne diyor? Oh be. Ulan sonunda geldi. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi Tekirdağ sahildeyim. Altınova sahil plaj burası. Çok güzel bir yer. Bu kadar dalga olmasına rağmen deniz tertemiz, biliyor musunuz? Şurada biraz yosunlar falan var. Yarın sabah yolum var, yoksa burada gelip yüzmeyi çok isterdim. Az önce videodaki gördüğünüz görüntüler için özür dilerim. Ama bunu çekmem gerekiyordu. <laughs> Peştemalsiz, peştemalle de motora binmedik demeyiz yani arkadaş. Bundan sonra benim yeni motor kombini bu. Bundan sonra böyle gezeceğim. Özellikle Gebze. <laughs> Aa, motor gitme. Ih, ih.
Dokuz yıl önce başladık bu masala. Kimi zaman fırtına, kimi zaman yıldızlarla.
Evet. Nerede kalmıştık? Aman. Atam. Aa, ne güzel hakikaten ya burası. Biraz fazla oyalandım. Burası Saat Kulesi. Süleyman Paşa.
Güzel, ben böyle çay bahçe ana yıllardır gitmedim var ya, çocukluğumuzda çok giderdik. Kahverengi şişelerden meyve suyu içerdim. Bayılırdım. Ben de şu anda sizinle beraber keşfediyorum buraları. Aranızda tabii ki daha fazla bilen vardır, buralı olan vardır. Keşke videoyu direkt anlık olarak atıp burada ne yapayım, ne yiyip ne içeyim diye sorabilseydim ama şimdi otele gittikten sonra hazırlanıp ne yapacağım biliyor musunuz? ChatGPT'ye yazacağım. Henüz korna gelmedi. Hah bak geldi, gördün mü? Millet şimdi bizi taşlayacak. Hemen otele <laughs> kalacağım. Şu üstümü değiştirmem lazım. Adam hem kaskı yok, hem artçısı var, hem de telefonla oynayarak motor sürüyor lan. Helal olsun, yapamadık mı şöyle şeyler. Adam. Hedefim solda kalacakmış. Gelmişim ya lan. Ha, uçak kaydırak. Ve işte benim otel. Oh, cıstak cıstak oynayalım. Hadi gel gidip gel gidip zıplayalım. Ben şimdi yine seni şuraya şimdilik bırakayım. Neden? Çünkü birazdan giyinip gideceğiz. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Minimal. Tatlı güzel bir odam var. Ay. Kral. Bir sivrisinek var mı acaba? Kalsın biraz böyle, hoşuma gitti. Evet. Durumlar böyle. Şimdi ben müsaade istiyorum. Bir giyineyim.